Yahudi kaynaklarında Nuh'un Evrensel Yasaları, İbranice, Şeva Mitzvot Bnei Noah, Nuh'un oğullarının yedi emri, Yahudilik inancına göre sadece Yahudiler için değil, tüm insanlık için geçerli olan temel ahlaki ve etik ilkeleri ifade eder. Bu yasalar, Yahudiliğin kutsal metinlerinden Talmud ve diğer Rabbinik literatürde detaylandırılmıştır. Tevrat'ta doğrudan tam bir liste halinde yer almamakla birlikte, bu yasaların kökenlerinin Tevrat'taki bazı ayetlere dayandığı kabul edilir ve Hazreti Adem ile yapılan ilk ahitten başlayarak Hazreti Nuh ile evrenselleştiği düşünülür. Nuh'un evrensel yasaları nedir? Nuh'un yedi yasası, insanlığın evrensel ahlaki temellerini oluşturduğuna inanılan yedi temel emirden oluşur. Bu yasaların amacı, Tanrı'nın tüm insanlık için belirlediği adil ve düzenli bir yaşam sürdürme prensiplerini ortaya koymaktır. İşte bu yedi yasa ve her birinin detaylı açıklaması. Puta tapmamak, Avodah Zarah, bu yasa, tek bir tanrıya inanmayı ve ondan başka hiçbir şeye tapınmamayı emreder. Bu, putperestlikten, doğa güçlerine tapmaktan, insanları veya hayvanları ilahlaştırmaktan kaçınmayı içerir. Yahudiliğe göre, Tanrı evrenin tek yaratıcısı ve yöneticisidir ve ibadet sadece ona yöneltilmelidir. Bu yasa, ruhani saflığı korumayı ve Tanrı'nın benzersizliğini kabul etmeyi vurgular. Ayrıca, yalancı tanrılar adına yemin etmek veya sahte tanrıları yüceltmek de bu yasa kapsamında yasaklanmıştır. Tanrı'nın adını lanetlememek, mübarek kılmak bir hat Haşem, bu yasa, Tanrı'nın adına saygısızlık etmemeyi, onun ismini boş yere anmamayı veya ona lanet etmemeyi buyurur. Tanrı'nın adı kutsaldır ve bu kutsallığa uygun bir şekilde anılmalıdır. Bu yasa, Tanrı'ya karşı derin bir hürmet ve saygı duymayı gerektirir. Aynı zamanda, Tanrı'nın ismini kullanarak yalan yere yemin etmek veya sahte kehanetlerde bulunmak da bu yasa ile yasaklanmıştır. Cinayet işlememek, şefiat damim, bu yasa, bir insanı öldürmeyi, yaralamayı veya zarar vermeyi yasaklar. İnsan yaşamının kutsallığını ve Tanrı tarafından verilmiş bir hediye olduğunu vurgular. Bu sadece doğrudan cinayeti değil, aynı zamanda intiharı, kürtajı, belli durumlar dışında ve başkasının hayatını tehlikeye atacak davranışları da kapsar. Bu yasa, insan onurunu ve yaşam hakkını korumayı hedefler. Cinsel ahlaksızlık yapmamak, Gilay Arayot, bu yasa, ensest, zina, eşcinsel ilişkiler, Yahudi yorumlarına göre, hayvanlarla cinsel ilişki ve diğer cinsel sapkınlıkları yasaklar. Evliliğin kutsallığını ve cinsel ilişkinin sadece bu kutsal bağlam içinde gerçekleşmesi gerektiğini vurgular. Toplumun temelini oluşturan aile yapısının korunması ve cinsel düzensizliğin önüne geçilmesi amaçlanır.
Hırsızlık etmemek, hagezel, bu yasa, başkasının malını çalmayı, gasp etmeyi veya haksız yollarla elde etmeyi yasaklar. Bu, sadece açıkça hırsızlığı değil, aynı zamanda dolandırıcılığı, zimmetine geçirmeyi, yalan yere şahitlik yaparak başkasının malına el koymayı ve işçinin emeğinin karşılığını vermemeyi de içerir. Adil ticareti, mülkiyet haklarını ve dürüstlüğü teşvik eder. Adil bir yargı sistemi oluşturmak, din ve din, bu yasa, adaletin tesis edilmesi ve toplumda düzenin sağlanması için adil mahkemeler ve yargıçlar oluşturulmasını emreder. Bu, hukukun üstünlüğünü ve herkesin eşit bir şekilde adalet önünde yargılanmasını sağlar. Hukukun uygulanması, suçluların cezalandırılması, mağdurların haklarının korunması ve anlaşmazlıkların adil bir şekilde çözülmesi için bir sistemin varlığını gerekli kılar. Canlı bir hayvanın etini kopartıp yememek, ever min hahay, bu yasa, henüz canlı olan bir hayvandan et kesip yemeyi yasaklar. Bu yasa, hayvanlara karşı zulmü engellemeyi ve onlara merhametle davranmayı vurgular. Hayvanların da acı hissettiğini kabul eder ve gereksiz yere acı çektirilmemesini emreder. Bu aynı zamanda, kasaplık yapılırken hayvanların en az acıyla öldürülmesini gerektiren kuralları da dolaylı olarak destekler. Yahudi olmayanlar için geçerli midir? Evet, Yahudi kaynaklarına göre Nuh'un evrensel yasaları, Yahudi olmayan tüm insanlar için geçerlidir. Yahudilik inancı, bu yedi temel ilkeye uyan herkesin, hangi dinden olursa olsun, Olam Haba, gelecek dünya olarak bilinen ruhsal kurtuluşa ulaşabileceğine inanır. Bu, salih ulusların ulusları, Gerim Toşevim, kavramı ile ilişkilendirilir ve bu kişilerin Tanrı katında kabul göreceği düşünülür. Yahudi geleneğine göre, Tanrı başlangıçta Hazreti Adem'e altı emir vermiş, tufandan sonra ise Hazreti Nuh'a yedinci emri, canlı hayvandan et yememe, ekleyerek bu yasaları evrenselleştirmiştir. Bu, tüm insanlığın ortak bir ahlaki temel üzerinde buluşmasını sağlamıştır. Yahudiler için ise bu yedi yasaya ek olarak, Sina Dağı'nda Hazreti Musa'ya verilen ve Tevrat'ta detaylandırılan altı yüz on üç mitzvot emir bulunmaktadır. Bu altı yüz on üç emir sadece Yahudi halkını bağlar. Dolayısıyla, bir Yahudinin kurtuluşa ulaşması için altı yüz on üç emri yerine getirmesi gerekirken, Yahudi olmayanların bu yedi evrensel yasaya uyması yeterli kabul edilir. Bu evrenselci yaklaşım, Yahudiliğin dışlayıcı bir din olmadığı, aksine tüm insanlığa yönelik ahlaki ve manevi prensipler sunduğu fikrini pekiştirir. Nuh'un evrensel yasaları, Yahudiliğin evrensel bir ahlak sistemine sahip olduğunu ve sadece kendi takipçilerini değil, tüm dünyayı kapsayan bir adalet ve düzen anlayışına sahip olduğunu gösterir. Bu yasalar, farklı kültürler ve inançlar arasında ortak bir zemin oluşturma potansiyeline de sahiptir, çünkü insanlığın temel değerlerini yansıtır.
Nuh'un evrensel yasalarının tarihsel ve teolojik arka planı. Nuh'un evrensel yasalarının kökenleri, Yahudi kutsal metinlerinde ve Rabbinik geleneğinde derinlemesine işlenmiştir. Bu yasalar, Tevrat'ta açıkça listelenmemiş olsa da, Talmud ve Midraş gibi sözlü Tora'yı oluşturan eserlerde ayrıntılı bir şekilde ele alınır. Rabbinik yorumcular, Nuh'un evrensel yasalarının Tevrat'taki bazı ayetlerden çıkarıldığını savunur. Örneğin, ve Rab Tanrı, insana buyurdu. Yaratılış Kitabı, Berezit, iki on altı, ayetindeki yedi İbranice kelimeden her birinin yedi Nuh yasasına işaret ettiği gibi çeşitli yorumlar mevcuttur. Bu yasaların Hazreti Adem'e altı tanesinin verildiği ve Hazreti Nuh'a tufan sonrası yedincisinin eklendiği görüşü yaygındır. Bu, insanlık tarihinin başlangıcından itibaren Tanrı'nın tüm insanlığa yönelik ahlaki beklentileri olduğu inancını güçlendirir. Tufan sonrası yapılan ahit, Tanrı'nın yeryüzünü bir daha suyla yok etmeyeceğine dair sözünü içerirken, Nuh'un evrensel yasaları ise insanlığın doğru bir yaşam sürmesi için gerekli olan ahlaki çerçeveyi sunar. Bu yasaların Rabbinik edebiyatta gelişim süreci, Yahudi düşüncesinin evrenselcilik ve dışlayıcılık arasındaki hassas dengeyi nasıl kurduğunu gösterir. Yahudilik, bir yandan kendi halkının Tanrı ile özel bir ahit, Sina Ahdi, aracılığıyla benzersiz bir ilişkisi olduğuna inanırken, diğer yandan tüm insanlığın da Tanrı'nın ahlaki düzenine uymakla yükümlü olduğunu kabul eder. Bu durum, Yahudiliğin misyonerlik anlayışı olmayan ancak evrensel bir ahlaki sorumluluk taşıyan bir din olarak algılanmasına yol açmıştır. Aydınlanma dönemi ve sonrasında, bazı Yahudi ve Hristiyan akademisyenler, Nuh'un evrensel yasalarını, tabi hukuk, doğal hukuk kavramıyla ilişkilendirmişlerdir. Yani, bu yasaların insan aklıyla da ulaşılabilecek evrensel ahlaki prensipler olduğu düşünülmüştür. Bu yaklaşım, farklı din ve kültürlerin ortak bir ahlaki zemin üzerinde birleşebileceği fikrini desteklemiştir. Günümüzde, Nuhilik, Noahidizm adı verilen sosyal bir hareket de bulunmaktadır. Bu hareketin mensupları, Yahudi olmayanların Nuh'un evrensel yasalarını kabul ederek ve uygulayarak Tanrı'ya hizmet edebileceğine inanır ve bu yasaları hayatlarında rehber edinirler. Bu hareket, Nuh'un evrensel yasalarının günümüz dünyasında da pratik bir uygulama alanı bulduğunu göstermektedir. Sonuç: Nuh'un evrensel yasaları, Yahudi düşüncesinin evrensel boyutunu ortaya koyan önemli bir kavramdır. Bu yedi temel ahlaki ilke, Yahudi olmayan tüm insanlar için geçerli kabul edilir ve adil, düzenli ve Tanrı'ya uygun bir yaşam sürmenin anahtarı olarak sunulur. Putperestlikten kaçınmak, Tanrı'nın adını yüceltmek, cinayet işlememek, cinsel ahlaksızlık yapmamak, hırsızlık etmemek, adil bir yargı sistemi kurmak ve canlı hayvanlara zulmetmemek gibi prensipler, insanlığın ortak vicdanına hitap eden evrensel değerleri temsil eder.
Yahudi kaynaklarına göre, bu yasalara uyan Yahudi olmayanlar, Tanrı katında kabul görür ve ruhsal kurtuluşa ulaşabilirler. Bu, Yahudiliğin sadece kendi takipçilerine değil, tüm insanlığa yönelik bir ahlaki vizyona sahip olduğunu gösterir. Nuh'un evrensel yasaları, farklı inanç ve kültürler arasında ahlaki bir köprü kurma potansiyeli taşırken, aynı zamanda Yahudiliğin zengin teolojik ve etik derinliğini de gözler önüne serer.